Hanımlar merhaba. Bugün sizlere görselde görmüş olduğunuz Çiçek Valsi isimli şalın nasıl yapıldığını anlatacağım. Arkadaşlar sembollerin ne anlama geldiğini ekleyeceğim. Kartlarını ekleyeceğim. Yine şal dilediğiniz büyüklükte örülebilecek bir şal. İstediğiniz kadar çiçek sayılarını arttırabilir. En son bitiş kartını ördükten sonra şalınızı tamamlayabilirsiniz. Bunun için Alize Angora Gold yine kullandığımız ip 3,5 ya da 4 numara şiş, elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre sizler ayarlayacaksınız. Kartlarını dediğim gibi ekleyeceğim ve örnek kurulumunu birlikte yapacağız. Arkadaşlar bu 13 ilmek ile başlanacak bir şal. Bu tarz şal örenler bunu nasıl elde ediyoruz zaten biliyorlar. Bilmeyenler için videonun yorum kısmına üçgen şal başlama tekniğini ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Dediğim gibi bu 13 ilmekle başlanacak olan bir şal. Ben burada 13 ilmeğimi hazırladım. Şimdi ilk sıradan sonra da karttan devam edeceğiz. Şimdi ilk olarak 3 düz. Kartta arkadaşlar kenar ilmekler verilmemiş. Onları başa ve sona üçer ilmek olmak üzere ilave yaptım. Onu karttan bağımsız öreceksiniz. Şimdi dediğim gibi baştaki ve 3'teki ilmeklerimiz kenar ilmeklerimiz. Şimdi kartın birinci sırasından başlıyorum. 3 düz, karttan bağımsız kenar ilmeğimiz. Doluyorum. Bir düz doluyorum. Burası şalımızın bir tarafı. Şimdi merkez kısmına geliyorum. Bir ters kahve çatlağı yapıyoruz burada. Üçüncü ilmeği diğerinin üzerine düşürüp bir düz dola, bir düz olarak örüyorum. Yine bir ters merkezimizi yaptık. Şalımızın diğer tarafı için yine başa geliyoruz ve dola, bir düz dola, 3 kenar ilmeği örüyoruz. Şimdi yine karttan bağımsız 3 kenar ilmeğim ile başladım. Buradaki ilmekler gelişine göre arkadaşlar. Bakın kahve çatlağının bir sağına bir soluna birer ilmek ters örmüştük. Onu arkada düz örüyoruz. Diğerleri gelişine göre. Aslında bu da gelişine göre. Önde ters ördüğümüz için bakın arkadaki geliş yönü düz. Ve yine 3 kenar ilmeğim. Şimdi kartın 3. sırasına geçtiğimde 3 kenar ilmeğim. Üstüne basa basa söylüyorum. Karttan bağımsız örülen 3 kenar ilmek. Şimdi kartın 3. sırası doluyorum. 3 düz doluyorum. Merkeze geldim. Bir ters, 3 düz, bir ters. Yine şalımın diğer yarısı için kartın başına geldim. Doluyorum. 3 düz doluyorum ve karttan bağımsız kenar ilmeklerim. Yine arka sırada ilmekleri gelişine göre örüyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar kartın 5. sırasındayız. Karttan bağımsız 3 kenar ilmeğim. Şimdi doluyorum. Buraya da kahve çatlağı yapacağız. Bir ters, 3. ilmeğimi alıyorum. Diğer ikisinin üzerine düşürüp bir düz doluyorum. Bir düz ve bir ters. Doluyorum. Merkezde kahve çatlağı yapıyorum. Bir ters, üzerine düşürüyorum. Bir düz doluyorum. Bir düz, bir ters. Merkezi ördük. Şimdi yine kartın başına geliyorum. Doluyorum. Bir ters, kahve çatlağı yapıyorum şalımın diğer yarısı için. Doluyorum.
Kahve çatlağından sonra bir ters doluyorum. 3 kenar ilmek. Arka sırası yine ilmeklerimiz gelişine göre. Evet, şimdi kartımızın 7. sırasındayız. 3 kenar ilmeğim karttan bağımsız. Doluyorum. Bir düz, bir ters, 3 düz, bir ters, bir düz, doluyorum. Merkezdeyim. Bir ters, 3 düz, bir ters. Şimdi yine kartımın diğer yarısı için doluyorum. Bir ters, doluyorum bir düz, bir ters, 3 düz, bir ters, bir düz, doluyorum ve kenar ilmeklerim. Arkadaşlar, buradan sonra arka sıraları çekmiyorum. Video uzun olmasın. Şimdi arka sırayı örüp geliyorum. 9. sıradayız. 3 kenar ilmeğim. Doluyorum. 2 düz, bir ters. Yine burada kahve çatlağı yapıyoruz. Bir düz doluyorum, bir düz, bir ters, 1, 2 düz doluyorum. Şimdi arkadaşlar merkezdeyiz. Yine kahve çatlağı yapıyoruz. Bir ters, 3. ilmeğimi üzerine düşürüp bir düz doluyorum, bir düz, bir ters. Yine şalımın diğer yarısı için kartın başına geliyorum, doluyorum. 2 düz, bir ters, kahve çatlağı, 2 düz, doluyorum, 3 kenar ilmeğim. Gelişine göre arka sırayı örüyoruz. 11. sıradayız. Karttan bağımsız 3 ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Şimdi doluyorum, sağ kesiyorum. Bir düz, doluyorum, bir ters, 3 düz, bir ters, doluyorum, bir düz, sola kesiyorum ve doluyorum. Merkezdeyiz. Bir ters, 3 düz ve bir ters. Tekrar kartın başına gelip şalımın diğer yarısı için aynı işlemi bir kez daha yapıyorum. Doluyorum. Sağ kesiyorum. Bir düz, doluyorum. Bir ters, 3 düz, bir ters, doluyorum, bir düz, sola kesiyorum, doluyorum, 3 kenar ilmeğim. Arka sırayı örüyoruz. Hanımlar 13. sıradayız. 1 2 3 düz. Doluyorum. Sağ kesiyorum. Bir düz. Doluyorum. Bir düz. Bir ters. Kahve çatlağı yapıyorum yine. Bir ters, bir düz, doluyorum. Bir düz, sola kesiyorum, doluyorum. Yine merkezdeyiz. Kahve çatlağı yapıyorum. Bir ters, bir düz, dola, bir düz, bir ters. Kartın başına geliyorum yine. Şalımın diğer yarısı için aynı işlemi bir kez daha uyguluyorum. Doluyorum. Sağ kesiyorum.
Bir düz doluyorum, bir düz, yine kahve çatlağı yapıyorum, bir ters, ilmeği üzerine düşürdüm, bir düz dola düz, bir ters, bir düz doluyorum, bir düz, sola kesiyorum, doluyorum. Karttan bağımsız 3 kenar ilmeğim. Arka sırasını örelim. 15. sıradayız. 3 kenar ilmeğim. Doluyorum. Sağ kesiyorum. Bir düz doluyorum. 2 düz, bir ters, 3 ilmek düz, bir ters, 2 düz, doluyorum, bir düz, sola kesiyorum, doluyorum. Merkezdeyiz. Yine ters, 3 düz, ters. Şimdi tekrar kartın başına geliyorum. Doluyorum. Sağ kesiyorum. Bir düz, doluyorum, 2 düz, bir ters, 3 düz, bir ters, 2 düz, doluyorum, bir düz, sola kesiyorum, doluyorum ve kenar ilmeklerim. Ters sırayı örelim. Evet, şimdi 17. sıradayız. 3 kenar ilmeğim. Doluyorum. Bir ters, 2 düz, sağ kesiyorum, bir düz, doluyorum, bir ters. Şimdi bu noktada 3 ilmekten 7 ilmek çıkaracağız arkadaşlar. Şöyle ortadaki ilmeğimi en üstte durmasını istediğim için yerini değiştirdim. Şimdi bakın, 3 ilmeğin içinden düz dola, düz 3 oldu. Doluyorum 4, 5, 6 ve 7 ilmek çıkardım. Bakın ortadaki ilmeğim en üstte. 7 ilmek çıkardım.
Bir ters doluyorum. Bir düz, sola kesiyorum. Evet, sola kesiyorum. 1, 2 düz, bir ters doluyorum. Orta merkezde kahve çatlağımı yapıyorum. Bir ters, ilmeği üzerine düşürdüm. Düz, dola, düz, ters. Ve yine kartımın başına geliyorum. Şalımın diğer yarısı için aynı işlemi buraya da uyguluyorum. Doluyorum. Bir ters, iki düz, sağa kesiyorum. Bir düz, doluyorum. Bir ters, ortadaki ilmeğimi öne alıyorum. 3 ilmeğin içinden düz dola, düz dola, düz dola ve düz yaparak 7 ilmek çıkarıyorum. Bir ters doluyorum, bir düz, sola kesiyorum. 2 düz, bir ters doluyorum ve kenar ilmeklerim. Arka sırayı örelim. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Şurada şeyi söylemeyi unuttum. Bu düz dola düz dola 7 ilmek çıkardığımız ilmekler arkada tek tek bakın ters olarak ördüm. Şimdi 19. sıradayız. Karttan bağımsız 3 kenar ilmeğim. Şimdi yine dola olarak başlıyoruz. Bakın siyah olarak belirtilmiş. Bu doladığımızı arkada bunun arka sırasını birlikte öreceğiz. Orada göstereceğim. 1, 2 ilmek ters. Bir düz. Sağ kesiyorum. Bir düz. Doluyorum. Şöyle ilmeklerimin yönlerini sağ kesme yapabileceğim şekilde ayarlayıp burada 3 ilmeği sağ eğimli kesiyorum. Bir düz doluyorum. Bir düz doluyorum. Bir düz doluyorum. Bir düz doluyorum. Bir düz.
1, 2, 3 dolama oldu. Evet, dördüncü kez doladım. Düz ve burada 3 ilmek sola keseceğim. Evet, sola eğimli üçlü kestik. Şimdi doluyorum. Bir düz, sola kesiyorum. Bir düz, 2 ilmek ters ve doluyorum. Şimdi yine merkezdeyim. Bir ters, 3 düz, bir ters. Tekrar kartın başına geliyorum. Doluyorum. 2 ilmek ters, sağ kesiyorum. Bir düz doluyorum. İlmeklerimin yönünü düzeltip üçlü sağ kesme yapacağım. Burada bir karışıklık oldu sanki. Evet. Arkadaşlar, kahve çatlağından sonra şimdi kahve çatlağından sonra bir ters ördük. Doluyorum. 2 ilmek ters. Bir düz. Sağ kesiyorum. Bir düz ve burada ilmeklerimin yönünü düzeltip 3 ilmek sağ eğimli kesme yapıyorum. Bir düz doluyorum. Bir düz doluyorum. Bir düz doluyorum. Bir düz doluyorum. Bir düz ve burada sola eğimli üçlü kesme yapıyorum. Doluyorum, bir düz. Sola kesiyorum, bir düz.
2 ilmek ters ve doluyorum. 1, 2, 3 düz. Şimdi hanımlar bu sırada doladığımız ilmeklerimizi sadece merkezin <clears throat> sağı solu ve şu <clears throat> başlarda doladıklarımız, bakın bir ters ilmeği bırakmıyorum, bir düz. Bu şekilde örülecek. Şimdi merkeze kadar buradaki dolamalar tek örülecek. Sadece siyah gözüken dolamalarda bir ters bir düz öreceğiz. Şimdi bakın yine merkezdeyim. Merkezin bir önü bir ters bir düz. Yine merkezden sonrası bir ters bir düz. Bakın buradaki dolamaları tek ters olarak örüyorum. Ve yine başlangıçtaki dolamamız bir ters bir düz. Evet hanımlar, bakın şalımızın kurulumunu yaptık. Çiçeğimizi açtık. Arkadaşlar şimdi bu noktadan sonra şu şekilde yapacaksınız. Bu yeşil çerçeveli alan sizin tekrar kısmınız. Yani bir sonraki sıra 21. sıra. 39. sırayı ördükten sonra arka 40. sırayı da ilmekleri gelişine göre ördükten sonra yeşil çerçevenin başladığı 21. sıraya döneceksiniz. Bu yeşil çerçeve şimdi ördüğümüzde bir tekrarda bitecek. Bir sonrakinde 2, 3 diye bu yeşil çerçeveli alan tekrar sayıları artarak gidecek. Çünkü şalınız büyüyecek.
O yüzden buna çok çok dikkat edin. Bu kartı şimdi 40. sıradan sonra dediğim gibi 21. sıraya gelip 40'a tamamlayacaksınız. Bunu kaç çiçek yapmak istiyorsanız o kadar tekrar edebilirsiniz. Büyüklüğü sizin tercihinize kalmış. Dileyen küçük baktis gibi de örebilir. Dileyen büyük gösterişli bir şalda yapabilir tabii ki. Ondan sonra tekrarlarınız bittikten sonra ikinci karta geçeceksiniz. İkinci kart baştan sona bir kez örülecek ve kapatmasını yapacaksınız. Üstte numaralar verilmiş, kaçar ilmek toplanacağı yazıyor. Aralarındaki zincir sayısı size kalmış. 4, 5 ya da 6, artık o elinizdeki işin durumuna göre değişir. Burada şiş numarası, el farkı, ip farkı hepsi çok önemli. Bunu sizler gözünüze nasıl güzel gelecekse o şekilde ayarlayabilirsiniz. Ya da düz bir kapatma yapıp o şekilde de yapabilirsiniz. Yalnız kesmesini hangi türlü yaparsanız yapın, esnek kesmeye dikkat edin. Çünkü daha sonrasında form verdirirken zorlanmayın. Yine takılan olursa videonun yorum bölümünden sorularınızı sorabilirsiniz. Dediğim gibi şalın başlangıç videosunu videonun yorum bölümünde ekleyeceğim linkini. Hiç bilmeyenler, yeni başlayanlar oradan şu baştaki görüntüyü nasıl oluşturduk oradan izleyebilirler. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hanımlar.